Düzce Sağlıklı Hayat Merkezleri binlerce kişiye sağlık hizmeti veriyor. Merkez Sağlıklı Hayat Merkezi, Bahçeşehir Sağlık Hayat Merkezi ve Akçakoca Sağlıklı Hayat Merkezi olmak üzere 3 adet Sağlıklı Hayat Merkezleri sağlığa yönelik risklerden birey ve toplumu korumak, sağlıklı hayat tarzını teşvik etmek amacıyla ücretsiz hizmet veriyor. Sağlıklı Hayat Merkezlerinde kanser erken teşhis, tarama ve eğitim merkezi faaliyetleri çerçevesinde 40-69 yaş arası kadınlara 2 yılda bir mammografi çekimi, 30-65 yaş arası kadınlara 5 yılda bir ve HPV DNA testi, 50-70 yaş arasındaki erkek ve kadınlara 2 yılda bir gaitada gizli kan testi ücretsiz olarak yapılmakta. Mobil kanser tarama aracı ile köylerde kanser taramaları gerçekleştiriliyor. Kadın ve üreme sağlığı noktasında başvuran bireylere üreme sağlığı konularında danışmanlık hizmeti gerçekleştiriliyor. Evlilik öncesi danışmanlığı ve düzenli olarak gebe bilgilendirme eğitimleri düzenleniyor. Çocuk ve ergen sağlığı danışmanlığı ile ilgili olarak her bebekten topuk kan alınarak fenilketonuri, konjenital hipertiroidi, biyotinidaz eksikliği ve kistik fibrozis hastaların taramaları, hemoglobinopati tarama programı kapsamında evlilik öncesi taramalar tüm yeni doğanlara işitme tarama testi, bebek ölümleri takip edilerek inceleme komisyonunda değerlendirilmekte. Evlilik öncesi danışmanlık için başvuran çiftlere eğitim verilirken, sağlık kuruluşlarında aile planlaması malzemeleri eğitim personel tarafından ücretsiz uygulanmakta. Sigara bırakma polikliniğinde Alo 171 sigara bırakma danışma hattı yönlendirmesiyle veya kendisi doğrudan sigara bırakma polikliniklerine başvurarak ücretsiz danışmanlık alabilmekte. Verem Savaş Biriminde tüberküloz hastaları ve temasları ile görüşmeler, tetkiklerin yapılması, tanı koyulması, tedavileri ve takibi bu birimde sağlanmakta. Beslenme danışmanlığında sağlıklı beslenme ile ilgili Sağlık Hayat Merkezi'nde diyetisyenler tarafından ücretsiz beslenme danışmanlığı hizmeti verilmekte ve yıl içerisinde önemli gün ve haftalarda çeşitli etkinliklerle halka yönelik bilgilendirme çalışmaları gerçekleşmekte. Kronik hastaların yönetim biriminde diyetisyen, psikolog, fizyoterapist eşliğinde kronik hastalıklar ile ilgili danışmanlık verilmesi, kronik hastaların yönetimine yönelik tavsiye ve motivasyon görüşmeleri yapılması verilen hizmetlerden. Fiziksel aktivite danışmanlığında fizyoterapistler eşliğinde kişiye özel fiziksel aktivite ve egzersiz programı planlanarak uygulanıyor. Aile hekimlerince yönlendirilen ya da doğrudan başvuran kilo fazlası olan bireylerin fiziksel hareket danışmanlığı, engelli bireylere uygun program hazırlanarak uygulanıyor. Koruyucu ve destekleyici iyileştirme, cihaz ve teknolojinin kullanımına yönelik hasta ve ailesine gerekli eğitimler veriliyor. Sosyal çalışmalar ve toplumsal destek birimi ise psikolog, sosyal çalışmacı ve çocuk gelişim uzmanları, bireysel psikososyal danışmanlık, aile danışmanlıkları verilmektedir. Davranışsal bağımlılıklar ve psikososyal risk faktörleri ile başa çıkmaya yönelik eğitim ve danışmanlık yapılıyor. Obezite olgunlarında ve yeme bozukluklarında psikolojik danışmanlık hizmetleri gerçekleştiriliyor. Halk Sağlığı Laboratuvarı'nda içme ve kullanım suyu analizleri yapıyor.